Kemik erimesine karşı iyi geliyor. Karaciğeri temizliyor. Aynı zamanda balgam sorunu varsa balgam sorununa karşı da büyük bir etki gösteriyor. Kabızlık sorununuz varsa bu tarifi severek kullanabilirsiniz. Kilo vermek isteyip bir türlü kilo veremeyenler 10 günde dümdüz göbek için bu tarifi kullanabilirsiniz. Zayıflamak isteyenler burada bir diş sarımsak ekleyecekler. Zayıflamak için değil, kabızlık ya da kemik erimesi ya da karaciğer temizliği için kullanacaksınız. O zaman sadece yoğurtla hazırlamanız yeterli olacaktır. Zayıflamak isteyenler için ben bu şekilde devam ediyorum. Bir diş sarımsağı ilave ediyorum. İster rendeleyin, ister küçük küçük doğrayın. Bu şekilde arkadaşlar. Balgam ve öksürük sorunu için de oldukça fayda sağlıyor bu karışım aynı zamanda. Ve şimdi burada kullanacağım malzeme keçi boynuzu unu. Aktar ve marketlerden rahatlıkla temin edebilirsiniz. Keçi boynuzu unu yapılan araştırmalar sayesinde vücudumuza sayısız faydalarının olduğu gözlemlenmiş. Özellikle de karaciğeri temizleme ve kemik sağlığı için de birçok faydaları bulunduğu tespit edilmiş arkadaşlar. Çocuklarınıza da bu karışımdan yedirebilirsiniz. Küçük bir çay bardağının içerisine ılık süte bir tatlı kaşığı kadar bu karışımdan ekleyin ve karıştırın. Çocuklarınızın kemiklerinin daha güçlü olmasını sağlar ve boylarının uzamasına da katkıda bulunur. Çocuklar bunu geceleri yatmadan önce şeklinde içebilir. Biz yetişkinler yoğurtla karıştırabiliriz ya da sütle karıştırabiliriz. Fakat sabah kahvaltılarından 45 dakika kadar önce içiyoruz bunu ya da yiyoruz. Zayıflamak isteyenler ve karaciğeri temizlemek isteyenler 10 gün boyunca devam edebilir. Ama ben kemiklerimin güçlenmesini istiyorum, kemik erimesi sorunum var diyorsanız 2 ay boyunca düzenli olarak buna devam etmeniz gerekiyor. Bunu yedikten 10-15 dakika sonra bir bardak ılık su içiyoruz. 45 dakika sonra da kahvaltımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Malzemelere karşı hassasiyeti olanlar, bir takım kronik rahatsızlıkları bulunup sürekli ilaç kullanan kişiler, hamile ve bebeğini emziren kişiler lütfen doktoruna danışmadan kullanmasınlar. Çocuklar için de 12 yaş sonrası için uygundur. Yine doktoruna danışıp o şekilde kullanmalarını öneririm. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.
Kireçlenme, eklem ağrıları, romatizma ağrıları, diz kapağı ağrısı, vücudunuzun çeşitli yerlere uygulayabileceğiniz muhteşem bir içerik. Dikkatlice izleyin, abone olun. Ebedi gençlik iksiri diye adlandırılan mükemmel bir yağ tarifi hazırladım. Bu yağ tepeden tırnağa vücudumuza çok faydaları dokunacak. Vücudunuzun çeşitli bölgelerindeki ağrılar, varisli damarlar, romatizma ağrıları, eklem ağrıları ve hatta buralarda bulunan kireçlenmeler için de şahane bir faydası var. Dikkatlice izleyin ve o şekilde hazırlayın siz de, gerçekten olumlu sonuçlar elde ediliyor. Öncelikle yağlardan olumlu sonuç almak istiyorsanız böyle küçücük kaplara koymayın arkadaşlar. Bakın üzerine yağını da koyuyorsunuz ve bitkiler sıkışık halde oluyor. Bu şekilde değil, daha geniş, bakın şimdi gösteriyorum. Büyük yayvan bir kabın içerisine koyun ve o bitkiler sıkışık olmasın ki tüm özlerini bu yağın içerisine bırakabilsin. Şimdi burada kullandığım bitkinin ismi altın otu, ölmez otu diye de geçiyor. Aktarlardan bunu ve internetten rahatlıkla temin edebilirsiniz. Bir kahve fincanı ölçüsünde ölmez otu çiçeği, sadece çiçek kısımlarını koparttım ve 1,5 fincan ölçüsünde de zeytinyağı kullandım ben. Şöyle çiçekler bu yağın içerisinde serbestçe durması gerekiyor. Kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın ısısını düşürüyorum. 30 dakika daha onu kısık ateşte kaynatıyorum. Ve 24 saat bunu bir kenarda bekletiyorum. 24 saat sonra bunu cam ve kapaklı bir kavanozun içerisine süzebilirim. Süzme esnasında da kesinlikle tülbent kullanın arkadaşlar. Yani metal bir süzgeçle falan süzmeyin. Bu şekilde bir tülbent yardımıyla bunu güzelce süzün ve hatta tülbenti de iyice sıkın ki o bitkinin güzel özleri, yararlı olan bileşenlerin hepsi bu yağın içerisine geçsin. Bu yağı buzdolabında cam ve kapaklı bir kavanozun içerisinde bitene kadar muhafaza edebiliyoruz. Bunu nasıl kullanabiliriz? Bunu ağrılı bölgelere masaj uygulayın. Cildinize masaj yapacağınız zaman ya da cildinize bakım yapacağınız zaman bunları mutlaka akşamları uygulayın arkadaşlar. Gece sürün ve sabaha kadar cildinize kalmasına müsaade edin. Uygulama olan bölgelerin temiz olması gerekiyor. Buralara masaj yaparak güzelce, özellikle eklem ağrıları, kireçlenme gibi sorunlarda güzelce masaj uygulayın ve yağ cilt tarafından emilim gösterene kadar bu işleme devam edin.
Daha sonrasında normal pijamanızı, kıyafetlerinizi giyip yatıp istirahat edin. Cildinize uygulayacaksanız yine temiz olan cilde, kuru olan cilde güzelce bir masaj uygulayın. Lekeleri gideriyor, cilt tonunu açıyor ve göz kapağı düşüklüğü, göz altı morlukları, alın kırışıklıkları, ağız çevresi kırışıklıkları ve cilt sarkmaları için sayısız da faydaları bulunuyor. Bu tarifi ağrılı bölgelere uygulayacaksanız her akşam düzenli olarak ağrılı bölgelere masaj uygulayın. Ağrılarınız hafiflediği zaman birkaç gün ara verin ve işlemi tekrarlayın. Cilt bakım için kullanacaksanız bir hafta düzenli olarak cildinize bu yağdan 1-2 damla kadar damlatıp güzel bir masaj uygulayın ve o şekilde bir hafta düzenli devam edin. 2-3 gün kadar ara verin, sonra haftada bir kere bu yağı bu şekilde tekrar cildinize uygulayabilirsiniz.
Videonun sonunda da sizlere farklı bir tarif daha hazırladım. Lütfen iki videoyu da dikkatlice izleyin arkadaşlar. Narın hücre yenileyici etkisinden yararlanıp ağrılardan kurtulmak istiyorsanız öncelikle bir su bardağı nar. Hemen robottan geçirip bunu süzüyoruz. Suyunu içerek dolaşım sisteminizi düzenleyebilir ve aynı zamanda ağrılardan kurtulabilirsiniz. Şimdi süzdük. Süzgeçte narın çekirdekleri kaldı. İki kere bu nar çekirdeklerini yıkıyoruz. Bakın bu şekilde güzelce yıkıyoruz. Duru su çıktıktan sonra hemen ne yapıyoruz? Nar çekirdeklerini bir peçete yardımıyla güzelce kurutuyoruz. Hiçbir şekilde ıslaklık kalmasın. Aynı zamanda bu hazırladığımız nar yağını, nar çekirdeği yağını göz çevresine uygulayın. Göz kapağı düşüklüğüne de birebir geliyor arkadaşlar. Eklemlere uygulayın. Boyun fıtığı, bel fıtığı ağrıları, dizde sıvı kaybına bağlı ağrılara karşı oldukça güzel etki gösteriyor. Cam bir kavanozun içerisine nar çekirdeklerini koyduk ve üzerine zeytinyağı ekledik. Zeytinyağı ekleyip benmari usulü olarak kaynamaya başladıktan sonra 30 dakika daha kaynatıyoruz ve 30 dakika sonra yağımızı süzmeden bitene kadar kullanabiliyoruz. Düzenli olarak cildinize ve ağrılı bölgelere uygulayın. Şimdi gelelim ikinci tarif. Tırnak mantarına karşı oldukça etki eden.
Sizlerden gelen yoğun istek üzerine hazırladığım bu tarifi lütfen dikkatlice izleyin. Burada kullandığım malzeme karanfil unu. Karanfil ununu öğütücüden geçirebilir, havanda ezebilir ya da aktarlardan temin edebilirsiniz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı ölçüsünde karanfil unu ve bir fincan zeytinyağı ya da Hindistan cevizi yağı ile hazırlanıyor. Ben burada zeytinyağı kullandım. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirim çanını aktif etmeyi unutmayın. Ocağımıza götürüyoruz. Ara ara karıştıra karıştıra bunun kaynamasını sağlıyoruz.
Ve şimdi bu kaynadığı esnada hemen ocağımızın altını kapatıyoruz. İlk sıcağı çıkana kadar bekletiyoruz. Bunu düzenli olarak 7 gün boyunca akşamları tırnaklarınıza uygulayın. Ve kısa süre içerisinde bu denenmiş ve etkili olan tarifle tırnak mantarından kurtulmanız mümkün olacaktır. Peki bunu nasıl uygulayacağız? Kullanımı hemen kulak çubuğunu bu şekilde hazırlamış olduğumuz karışıma batırıyoruz. Tırnak mantarından muzdarip olan ya da olmayan tüm tırnaklarınızın hepsini bir güzel bununla uygulayın. Ve tırnak altlarına da sürün arkadaşlar. Ve bu şekilde 30 dakika kadar çorap falan giymeden bu şekilde bekletin. İyice o tırnaklarınıza işlemesini sağlayın. Ve daha sonrasında üzerine çorap giyebilirsiniz. Sabah kalktığınızda ayaklarınızı yıkarsınız. Evet, bunu ellerinize de uygulayın. Tırnak kırılmalarını önlüyor ve aynı zamanda tırnak uzatmak isteyen kişiler için de etkili bir yöntem olmuş oluyor arkadaşlar. Lütfen tarifi sevdiklerinizle paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, birbirinden güzel ve değerli tarifleri bir araya toparlayıp bugün sizlere böyle bir bol bonuslu video hazırlamak istedim. Bu arada Facebook hesabım da var. Oradan da takip ederseniz memnun olurum. Oradaki hesap ismi de Türkan Yellowstone. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve tarifi çevrenizle paylaşmayı ve videoları lütfen beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.